Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Dün bildiğiniz gibi dün videomda bu Reis'i çıkardım. Crow Reis. Crow Reis'i tam 12 rütbe 207 kupa yaptım yani. Dün 1084 kupa daha 1084 kupa oldum bugün. Bugün beni şey yapacağız. 1200 kupaya çıkarabilirsek 1200 kupa veya 1300 kupa yapacağız. Başlıyoruz. Arkadaşlar girdim oyuna. Ay çift mi girdim ya? Of. Çift çok kötü oldu ya. Şunu Poco. Arkadaşlar yüzümü yarın göstereceğim gerçekten. Yorumlara hep yazıyorsunuz yüzünü göster yüzünü göster diye. Kır sen onu, kır kır kır. Biliyorsunuz en son 8 ayla 5 ay önce gönderdim video. Video gelmesini istediniz ve bugün artık video atmaya başladım. Var ya. Sorun çıkarıyor bir de. Ultim doluyor bu arada arkadaşlar. Bugün bir tane video gelecek. Yarın iki tane gelebilir. Arkadaşlar bakın orada. Bam. Kafasına yeri gördünüz mü ultiyi? Arkadaşlar montaj start'a çıktıysam yorumlara yazın. Nerede ki bunlar? Ben şunu alacağım. Zaten yarın PUBG videosunda göstereceğim yüzümü. Bizimki almış. Poco mu alttaki de? Bam. Tak. Yendik. Ve 9 kupayı aldık. Görev tamamlıyorum bu arada. Son 3 maç. Tek gireceğim şimdi artık. 7 kupa kaldı. Bum bum. Ve 1100 kupa olacağım 7 kupa sonra. Arkadaşlar bu hesapta Mike alacağım. Bo alacağım. Tik alacağım. Her şeyi alacağım da. Abicim. Poco. Sen beni alırsın. Al o kutuları. Tamam şöyle. 1, 2, 1, 2. Çok iyi aldım adamı. Bu arada o beni alabilir mi? Oo. Arkadaşlar bu arada Mortis'in teknesi. Şurada bakın yarasası var Mortis'in. Şuraya pustum bir. Bakın bakın. Şöyle şu. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle yedim mi? O Barley'i ben alırım ki. Arkadaşlar birisi bana tık yapsa ölürüm.
Arkadaşlar o Barley'e gitseydik çok iyi olurdu da beni aldı. Ama geldi şeyim, görev şeyim. Son iki maç galiba. Evet. Arkadaşlar bu ne ya? Ama Crow Reis. Arkadaşlar Jesse ile hiç oynamadım. Bakın. Size bir gizem daha söyleyeyim mi? Bakın bu Jesse var ya şurası. Şu çantası var ya. Pem'in bakın. Model geldi ya. Pem'in şurasında da Jesse'nin çantası var. Bu da bir gizem. Ya arkadaşlar bir kupa kaldı ya. Tekrar oyna yapacağım ben iki kez. Sonra. Arkadaşlar ben iki maç atıp hemen geliyorum. Arkadaşlar görevimi tamamladım ve geldim. Bakın 250 geliyor. Bakın. Bakalım kaç oluyor. Bro. Etkinleştireceğim arkadaşlar galiba bir gün. Kaç altın? 98 vermedi. Vermeyeceği belli arkadaşlar. 40 altının altında verirse karakter verir. Crow Reis'le ben bir maça mı girsem? Arkadaşlar Dude'ye de gelebilir. PUBG falan. PUBG gelecekti ama videoyu YouTube sildiği için gelmedi. Hop hop hop. Hayır. Arkadaşlar ben şimdi bir hesap değiştireyim. Hesap değiştireyim. Ah, maça niye giriyorsun ya? Şarjım 20 kalmış. Arkadaşlar boşu boşuna maça girdik. Hop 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 hop. Oh oh. Kafama ne sıkıyorsun lan Gold? Adam sen gelme. Arkadaşlar bilerek öldüm çünkü şeyden. Neydi onun ismini çıkacağım diye sıfır. Bekleyin. Girdim arkadaşlar. Büyük hesabım bu benim. Bu. Bunda 15 diyeyim. Benim sıfır elmasım var.
Dün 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 dün. Arkadaşlar ben bu hesaptan çıkacağım şimdi. Diğer hesabıma geçeceğim. Arkadaşlar geldim. Benim küçük hesabım. Böyle noobça şeyler var ama bir güzel olan şey bu hesabın. Size göstereyim mi? Boom. Boom. Devam ediyoruz. Max'lenemiş. Bu olmaz. Büyük oyun geldi mi? Tek hesaplaşmada ne diyor? Tamam. Buna girmeyeceğim. Mr. P. Mr. P sen kralsın. Arkadaşlar ben PUBG iki parmak oynuyorum. Siz kaç parmak oynuyorsunuz? Yorumun kısmına yazın onları da. Arkadaşlar şöyle duvar arkası yapıyorum. Ama adam çok sinir oldu. Ortaya şöyle bir ulti çaktım. Hayır Daryl. Daryl kanka yapma. Daryl. Daryl kanka yapma. Kanka yapma. <laughs> Payı kaçtık. Şuraya şöyle tak. Bir tak iki tak üç mü? Be. Tak 3. Oha lan. Ehe öldü. Bu MM isimli adam şey ya. Neydi onun ismi? Daha demin peşine takıldım. Arkadaşlar onu ben alacağım. Sinirim bozuldu. Amcamın oğlu. Abicim niye kaçıyorsun? Ya korktu ya. Hop hop hop. 1 2. Hop 2 3. Hop 4. Hop 5. 5. gelmedi. Arkadaşlar ben hileliden oynamıyorum bu arada. iOS'tan. Allah be. Artı 7.
Arkadaşlar şuraya şey geldi. Lan oha ya. Yeter ve isyan ediyorum. Şöyle insan. Arkadaşlar bekler misiniz? Kardeşimi döveceğim de. Şaka yaptım, o benim ayağımdı çünkü. Arkadaşlar yaza girdik. Çok sıcak. Kum fırtınası mobil PUBG. Abo Barley var. Selamun aleyküm. Hop. Arkadaşlar ben şunlara sinir oluyorum. Arkadaşlar ben şuradakileri alırım yalnız. Çok güzel. Daha demin Jackie beni almıştı. Ben de onu aldım bu sefer. Haydi bakayım. Yine büyüdüm. Bak orada. Benim görmedim sanıyor. Bum. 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 Arkadaşlar bakın. Ölecek o. Selamun aleyküm. Nasıldım arkadaşlar? Bir numarasın diyor. 20 rütbe. Şamcım. Arkadaşlar bu büyük kutudan sizce ne çıkar? Vermedi. Abicim bir kere karakter versen. Ben bu hesabı seviyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Shelly gücü. Shelly iyi de. Neyle girsek? Shelly kalsın ya. Arkadaşlar son bir maçım var. 15. dakikada bitiririm. Veya 20. dakika. Şöyle 1, 2, 3, 4. Oha herkes Shelly mi lan? Ha bulla koltuğu. Tamam. Bu şeyde biraz güçsüz ama beni alabilir. Can avantajında tak. Oba hadi bak. Allah'ım yarabbim. -5. Arkadaşlar eğer videomu beğenmişsinizdir like atıp abone olmayı unutmayınız. Bekleyin. Videoyu bitirmeden önce size bir hesap daha göstereceğim. Tamam giriyorum. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu hesap da iyi. Mortis var. Bir de bu hesapta olmazsa. Aynen ya.
Bunu aldım. Bir el bundan atacağım ben. Borus bol. Ne görevler? 500 yok mu? Frank Long maç kazan. Kazanırım istesem aslında. Hayır, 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 hayır. Oh, tamam. Frank Long maç kazanacağım. Arkadaşlar bu maç kazanacağız. İnşallah kazanırız. Şu kutuları alacağım ben. Kral benim, baba benim. Kimse zirveye çıkamaz. Benim kral baba benim. Herkes beni geçemez. Hoba, hoba, hoba. Hoba. Hayır. Hayır. Allah'ım ya Rabbim. Öldük. Çattık -3. Arkadaşlar ben cinle gireceğim. Ben cinle pro'yum arkadaşlar. Pro. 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 Al. Al şunu da. Haydi bakayım bir. Haydi bakayım iki. Haydi bakayım üç. Haydi bakayım dört. Bir tane daha yerse ölür o. Zorlama boşu boşuna kardeşim. Nerede o? Kaçtın mı? Niye kaçıyorsun? Arkadan. Arka. Arkam yemeği sevmem ben. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bekleyin. Tamam geldim. Arkadaşlar bunda böyle yapılmaz. Kulübümüz bu değil. Çık lan kulüpten. Arkadaşlar kulübümü oluşturuyorum. Ya da oluşturmayayım. Arkadaşlar. Şu hesap şeyin kardeş. Arkadaşlar eğer videomuzu beğenmişsinizdir like atıp abone olmayı unutmayınız. Bay bay.